KEBAN Ziraat Odası seçimlerini tamamladı. Mevcut başkan EBUBEKİR İKİNCİ ile Hacı Akyıldız'ın başkanlık için yarıştığı seçimlerde tartışma çıktı. Tartışma sonrası Hacı Akyıldız adaylıktan çekilirken EBUBEKİR İKİNCİ başkanlığa seçildi. KEBAN Ziraat Odası Başkanlığı için seçim yapıldı. Seçime Elazığ Ziraat Odası Başkanı İbrahim Hacıoğulları ve Keban esnafı katıldı. Seçimlerde mevcut başkan EBUBEKİR İKİNCİ ve Hacı Yıldız başkanlık için yarışırken faaliyet raporunun açıklanmadığını iddia eden ve tepki gösteren Hacı Yıldız'la mevcut yönetim arasında tartışma çıktı.
Sürece böyle açıklama yapılmadığı zaman, yani faaliyet raporu ve maliyet raporu net olarak açılmadığı sürece ben bu şekilde gidemem. Çünkü ben bir köyün temsilcisiyim. Buradaki delegeler kimi İstanbul'da, kimi İzmir'de gelmiş. Köyün temsilcisi olarak dinliyor musun başkanım?
Arkadaşlar orayı boşaltın ki seçime başlayalım.
Ben başkanlık bitti. Seçim kuruluna devredildi.
He?
Seçim kuruluna devredildi.
Ya gitmemiş. Bir faaliyet raporu bitmeden, bunu açığı yapmadan yani kapatma.
Beyefendi. Siz şimdi divan, divanın görevini herhalde bilmiyorsunuz. Burada bir
Ben girmiyorum. Faaliyet raporu olmazsa da ben girmiyorum.
Tamam, girmemiş arkadaş.
Giderlerini açıkla.
Yani haksızlık yapılmışsa, bu haksızlıklar burada açıklanmışsa herkesin bir oy yoklaması var. Kabul eden var, etmeyen var.
Ya açıklama yapılmadı ki.
Buna karşı herkes söylesin. Vallahi söylediler, söylediler.
Ya açıklama yapılmadı. Aydalat'tan ne geliyor, ne gidiyor?
Yani gerek yok yani böyle burada
Giderin neye harcanıyor?
Hocam
Başkanım, başkanım,
birbirimizi kırmaya gerek yok. Hiç gerek yok.
lütfen seçim bitti.
başkanım, başkanım.
Seçim kurulunda
Seçime başlayın.
Bak kamera var. Bak bu ya akşam haberlerde gideceksin.
Lütfen şimdi kameranın olup olmaması.
Burada haberlerde.
Yok habere, biz habere şov yapmaya gelmedik.
Bak başkanım, bak divan başkanı olarak seçilmişsin. Hata yapıyorsun.
Beyefendi, ben de diyorum ki görevim...
Bak başkanım, hata yapıyorsun. Ziraat Odası'nın tohum selektörü vardı, nerededir?
Söz hakkı.
Onun açıklamasını
Beyefendi, ya...
Çok direktörü benimdir.
istiyorum.
Benim ben demirbaş vermiştim.
Aydalatlarda, aydalatla ödeme, ödeme, aydalatla ödeme yapılmadı diye icralıkla çıkaran, icralık nasıl?
Aldım geri ha. Sen ne konuşuyorsun ya? Bilerek konuş, bilerek. Ya bilerek konuş, bilmeyerek konuşma.
Bir dakika, bir dakika ya.
Bilerek konuş.
Bir dakika.
Ben resmi olarak konuşuyorum.
Bilerek konuş. Peki
Ben iş resmi
Beyefendi.
sen makine kimi daha
olarak konuşuyorum. Ben resmi olarak
Bir dakika,
başkan burada?
konuşuyorum.
başkanım.
Ben resmi olarak
Makine ben vermedim.
Başkanım.
konuşuyorum.
Benim makinemdi. Ben makinemi geri aldım.
Başkanım bir dakika.
O makine, o
Başkanım.
Ben demirbaş vermiştim size.
makine çiftçilerin, çiftçilerin parasıyla iki
Ben demirbaş
Başkanım bir dakika.
bin sekiz yüz tane rızkının, iki bin sekiz
vermiştim size. Demirbaş.
Başkanım sen otur bir.
yüz tane üyenin, iki bin sekiz yüz tane üyenin, iki bin sekiz yüz tane üyenin parasıyla alınmıştı.
Arkadaş. Beyefendi. Bir dakika. Ya bir dinler misin? Ama sen şimdi böyle, şimdi sen, sen böyle olur mu ya?
A, icralık, aidalat
Ya bir dakika.
Ya sana
ödeme
Ya
söz hakkı
yapamayan, aidalat, aidalat...
sana söz...
Sana söz hakkı vermedik. Bir dakika dinle ya.
Beyefendi. Ya size söz hakkı
Hayret ya.
Heh, söyle.
konuşacaksınız. Siz konuşacaksınız.
Belki, belki ben de söz hakkı vereceğiz.
Şimdi biz normalde açıklandı. Biz gündeme göre gidiyoruz.
Ne açıkladın? Ha, kimse bir şey anladı mı?
Ama şimdi anlamasalar niye?
Ya anlamadım.
Tartışma sonrasında başkan adayı Hacı Yıldız adaylıktan çekilirken mevcut başkan EBUBEKİR İKİNCİ başkanlığa seçildi.